Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kardeşimin hesabındayım. Ben YouTube'a başlamadan önce, yani Brawl Stars'a yeni başladığımda bu hesaptaydım. 1000 kupada Crow çıkmıştı. Yani ben ciddiyim. Açılım yapmadan önce, yani video çekmeden önce Frank, Jackie, Ginny çıktı. Ha, Mortis çıktı ama Mortis biraz sonralara doğru çıktı. O yüzden şanslı olduğunu düşünüyorum. Kutular varken 20 kutu biriktirmiştim. Tara çıkmıştı. Şimdi küçük bir birikim yaptım. Hala bir sürü görevim var ama 20'ye geldim, artık açmak istiyorum. Bir önceki sezonda 13'e kadar biriktirdim. Frank bu zamanlarda çıktı. Frank, Jackie, Mortis. Şu anki sezonu geri dönüyorum ve açılıma hemen başlıyorum. İlk önce bir oranlarıma bakacağım. Sonra hemen açılımı devam edeceğim. Mega kutu oranlarımız 101. Efsanevi çıkma oranı çok düşük. Ama destansı bekliyorum bir tane. Aksesuar çıkacağını düşünüyorum. Yani o iki aksesuar da çıkacak dükkandaki. Hemen başlıyorum açılıma. Hadi bakalım. Küçük kutular açacağım ilk. Nani geldi. Arkadaşlar çok şanslı. Kardeşimin hesabı çok şanslı. Demiştim. Vay be. Ama kesin oranlarımız düştü. Merak etmeyin arkadaşlar, hemen devam edeceğim. Bir oranlarıma hemen bak. Aa, hiçbir şey değişmemiş. Hiçbir şey değişmemiş gibi. Yani tam emin değilim de. Neyse devam edeyim. Büyük kutular kalsın. İlk önce küçük kutular açacağım. Sonra megalar. Yok artık. Hadi bakalım. Lan bir şey vermedi. Ben Nani'den başka karakter bekliyorum ama. Nani'den başka karakter. Ha, küçük kutu, büyük kutular açacağım şimdi. Yine baştan. 65 bir şey vermedi. Arkadaşlar bu arada bir şey daha denemek istiyorum. Konum KGY, dil, İtalyano dilinin altındaki dil. Bunu normalde videoda gösterecektim bir önceki başka bir videomda. Ama olmadığı için gösteremiyorum. Şimdi burada deneyeceğim, bakalım işe yarayacak mı? Yani şimdi Nani çıktığı için çıkmayabilir. O kadar şey umutlu değilim. Ama yine karakter falan bir şey çıkacağına inanıyorum. Hemen bir de şu içerik desteğine de yazalım bir. 7777. Hadi bakalım. Bir karakter daha bekliyorum ben. En azından Shelly'nin adım hızlandırıcısı çıkacak. Yani çıkması lazım.
Yoksa vermeyecek mi? Mega'yı atlıyorum. 2 mega kalacak. Onları açacağım ama sonra açacağım. Bakalım. Vermeyecek gibi. Vermeyecek gibi. Şunları da normal şeyle açacağım ya. Türkçe diliyle. Bakalım işe yarayacak mı? Yani Türkçe dili de bence bir şey değil de bence karakter çıkarma taktiği o dilde ve o konumda çok işe yarıyor.
Let's settle this beef.
Son 4 ödül. Megamız kalsın. Bir büyük. Bir büyük daha. 65 yazdı. Tavlan reddet. İlk başta şu onluktakini açacağım. Hadi bir 6 5 yazdı. Başka karakter bekliyordum aslında. Daha Nani çıkmış, daha ne istiyorsun diyenler olabilir belki. Ama yine de hadi son megamız. Aç diyor, aç diyor. Dokun. Bak şimdi okşuyorum. Lord Enzel gibi. Bence okşamak işe yaramıyor. Azım hızlandırıcı çıkmadı ama arkadaşlar iki karakterimiz var. Yani bir karakterimiz var. Bu megayı da videoda açmak istiyorum bir sonraki videomda. Şimdi Crow'umuzu bir yükseltelim. 550 şey 300 200 şey sonra bitiyor. 202 kalsın. Nani'mize bakalım bir. Bir yükselelim Nani. 2'ye yükselt. 3'e yükselt. 4'e yükselt. Bit'i yükselt. Jack'imizi yükseltelim. Paramız da gitgide azaldı. Bakalım başka neler olacak ve galiba son yükseltmemiz yetmiyor. Çıkmayan karakterlere de bir kez bakmak istiyorum arkadaşlar. Piper. Aslında bir şey kalmamış. İki tane destansı. Gizemli çıkmasını fazla beklemiyordum ama bir tane yani Gale, Surge falan fark etmezdi. Bir tane çıkmasını isterdim. Neyse arkadaşlar, bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.